Bugün Reynmen'e tepki vereceğiz. Yüksek Sanat'a hoş geldiniz. Aslında daha çok vlogger, internet ünlüsüdür. Şarkıcıdır da doğru. Scorp ve YouTube'da paylaştığı videolarıyla tanındı. 6 Aralık 1995 Yay burcu mu? Aslında adı Yusuf Aktaş. Babası Azerbaycan göçmeni, annesi Kürt kökenlidir zaten. Esmerliğinden belli, evet. Nişantaşı Üniversitesi Radyo Televizyon Programcılığı okumaktadır. Okumakta mıdır? Scorp isimli video paylaşımı ve canlı yayın uygulaması çekmiş olduğu videolarla çok takip edildi. Edilenler listesine girdi. Berkcan Güven ile Biziz adında bir şarkı çıkardı. Enes Batur'un YouTuber'ların Düşüşü adlı diss şarkısında kendisi ismisinin geçmesine ithafen Enes Batur'u aradım adında bir video çekerek 400 bin abone kazandı. Sonra bu videoyu kaldırdı. Peki biz bunları bulabilir miyiz? Biziz adında. Ve bakalım. Saça bak. <laughs> Eşofman. Ya bu terlik mi ya? Hayır. Hayır canım. Spor ayakkabı değil mi? Yanlış görmedim. Oh my god. Tabii ki rap ya. Tabii ki rap. Hani rap bu insanların adeta türeyebilme yuvası. Adeta. Allah'ım hepsi mi aynı olur ya? Okey.
Sen hep yanıldın.
<laughs> Arabesk. Arap. Arap, arabesk. Oh my god. Allah'ım. Allah'ım. Allah'ım sen aklımı mukayyet ol. Ya Allah'ım sözlere bak. Geç. Ah. Evet, YouTuber'ların Düşüşü adlı diss şarkısında kendisini Enes Batur'u aradım. Peki bunu bulabilir miyiz? Bence buluruz ya. YouTuber'ların Düşüşü, Despacito'nun parodisi. Bir dakika. Ah. Bir dakika. Reynmen. <laughs> Reynmen'le aynı kulvarda olmak. Aslında bence şöyle, yani tabii ki aynı. Küçümsediğimden söylemiyorum da. Hani buralardan yürümek, şimdi bunlar moda ya. Bunlardan yürümek aslında değişik bir, bize de bir bakış açısı aslında. Gibi sanat aşkı yok mesela burada. Hani izlenme var falan, hani ünlü olma ya da popüler olanı deneme var. Bunu da bir aslında görüyoruz bence şu anda. Aa bak Biziz var. YouTuber'ların düşüşü 1 milyon. O zamanlar için bence bayağı. Aleyna Tilki'nin parodisi 11 milyon ama. <laughs> Ya Allah'ım neler peşindesiniz ya. Ay Enes Batur'un Hayalim Gerçek bir filmi vardı. Peki sen orada var mısın? Aa bak sanki burada vallahi var. Hani sildikleri video nerede? Neyse canım aman. Sonra kaldırmış zaten. Okey kaldırsın. Ocak ayında Derdim Olsun adlı şarkıyla yankı uyandırdı. Ela adlı müzik videosuyla en çok izlenenler arasına girdi. House İstanbul ismini verdiği bir müzik şirketini kurdu. Son EP'si Aren Bex. Oh my god. <laughs> Arabesk ne? Ya Allah kahretsin. Bu şirket üzerinden yani son EP'si derken niye son? Daha başlamadan mı bitti? Ama bence şey gibi daha çok ya. Yok yok değil mi? Çok çalışma var. Var ya. Ama bence çok müzikle çok şey yok. Bence popüler olanı denediği için böyle. Zaten şarkı yapmasa bile çünkü büyük bir uğraştır bu biliyorsunuz. Çok böyle özveri, çok bildiğin yumurta kuluçkaya yatmak ister. O şey yok bence onlarda. Hevesim yok. Yoksun başına radyoda Neşet Dolunay klips olarak Leyla adlı parçasına video klip çıkardı. 2024'te evlendi. Okey. İzlenme sayısı sahtekarlığı iddiası Işın Karaca tarafından eleştirildi. Manipüle etmekle suçlandı. Küfür içeren bir gönderme yaptı. Demet Akalın da bir sahtekarlık, yani bu paylaşım beğendi Işın Karaca'nın. Şimdi Işın Karaca gibi yıllar yılı bulunup çok da beğenmeyince geldi bir tane dünkü çocuk bunların elinden aldı tabii. O da haklı ama Aleyna Tilki Aktaş'ın Dünya Müziği bir numarası olan ilk Türk'ün kendisinin olduğu ifadesi eleştirildi. Kendisi ait Nasılsın Aşkta şarkısının birinci sırasında olduğunu gösteren bir tweet paylaştı. Çomar Şov ve derine inme çıkamazsın ifadelerinde bulundu kendisine. Aleyna Tilki'yi bile kızdırmış kız. <laughs> Kudurt oğlum kudurt. Bütün piyasanın içinden geçin, tamam mı? Aynen. Müzik adına çalışan kim varsa hepsinin işini elinden alın. Aferin size. Aferin. Böyle devam. İftar saatini bekleyen insanlara karşı ezan okuması <laughs> sonrasında buna inanan kişilere kahkaha atması çok tepki çekti. Okey. Normal. Söylemezsem Olmaz adlı televizyon programında İlahiyatçı Arif Aslan tarafından ele alındı bu konu. Annesi babası yok mu bu çocuk taş deliğinden mi çıktı? Görüntülerinde kendisi tepki gösterdi. Dinden çıktı tövbesi lazım yorumunda <laughs> bulundular. Mahkemede en ağır şekilde soracağım açıklamasında bulundu. Gerçekten önemli mi yani?
Peki o zaman biz bizizden başladık. Devam edelim yeniden. Aa yok yeniden. Sadece şarkı nasıl ya? Peki Voyo Voy. Okay.
Hey bro, ne tarafa gidiyoruz?
Bu seni ilgilendirmez ahbap.
Camı aç, öyle konuşalım. Camı aç.
Camı aç. Lanet arabanın üstü açık.
Camı aç.
Neden camı açayım?
<laughs> Ya Allah'ım ya.
Ama böyle havalı olmuyor ki, neyse.
Ah, ah, güzel olmuş.
Avokado yer misin?
Yemem de sen nereden buldun o kadar? Blues, jazz, jazz, blues.
<laughs> Aşırı serseri.
Ne?
Avradın diyorum, ne tarz dinler?
Ya ah.
Parça
Ay çok hoş.
kiralık helikopter kokuyor.
Güzelmiş. Allah'ım. Korkunç. Dediğim gibi yani bak ne kadar güldüm. Goy goy. Voy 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 voy. Kaç izlenmiş? 70 milyon. Umutlarımı yitiriyorum ya. Hani güzel bir şey çıkar mı? Hani biz sanat arıyoruz bu kanalda. Ya aslında. Derdim olsun. <laughs> Olamaz. Bu olamaz. Aşırı varotik ya. Şu an. Çok varotik.
Gençliğimin rüyasıymış.
Ben bu şeyi çok duydum ya, bu şarkıyı.
Kağıda yaza yaza, hasrim beyaza, kararı
Hakikaten. Uçak ne? Ne?
vermiş.
Bir dakika ne?
Kağıda yaza yaza, hasretim
What the hell? Boy.
beyaza, kararı ver.
Bu kim? <laughs> Bu kim? Taylor Swift'ten çalmışsın. <laughs> Damn. Taylor. Şimdi az öncekinden çok farklı. Bak bu güzel. Bak aynen dedim. Bak kesin. Aynen bak. Mezarın içinden çıktı aynen. Taylor. Taylor'dan almışsın. Aşırı çok yönlü yalnız. Çok aşırı yönlü. Hani ben o varotik şarkılardan buraya nasıl geldik anlamadım. Şimdi acaba Aren Bex'e mi baksam? Mesela Sen Aldırma'nın şu an şeyi yok. Videosu yok. Şu sırada gidiyoruz ama hep böyle birbirinden çok farklı Şeyler mi duyacağız biz ya?
Gözlerime bak bu kez, gözlerime bak.
Heh, reklam.
Yardım et, yardım et,
Suyun içinde.
yardım et, yardım et.
Aa, bunu biliyorum. René Magritte'in eseri ya. Aynanın arkasında. Bu René Magritte eseri.
Demiyorum.
Ne yazıyor üstünde? Artistic Works. Şimdi ben şöyle düşünüyorum. Bu mesela farklı bir şarkıydı.
Gözlerime bak.
Aa, gözleri yok. Vay, korkutucu.
Bak. Söyleme gözlerime bak bu kez, yalan söyleme gözlerime bak bu kez, gözlerime bak bu kez.
Şimdi bu da bambaşka bir şey anlatıyor. Bu daha yine kaliteli. Aa, oo. Bu da şey gibi ya. Neydi o çocuğun adı? Bir tane rapçi var ya bu şekil söyleyen. Ona çok benzetmiş. Şey gibi olmuş. Hani hep derler ya zihin bir programda olabiliriz böyle. Hani zihin şey olabilir. Aslında küvette yatıyor olabiliriz bir suyun içinde. Böyle bir her şey bir simülasyon olabilir. Simülasyon teorisi bu. Hoşuma gitti. Okey ama şu an biz ne yaşadık? Bir dakika. Yani ne yaşadık? Şuradan şuraya nasıl geçtik? Aşırı 2019'da bir şeyler olmuş bu çocuğa. Şuradan öncesi şey. Goy goy gibi. Buradan sonra bir kaliteleşme geldi ama bu kaliteleşme neden? Kaçamak. Stay home mu?
Yaşamak değil ki bu. Her
Bak burada daha daha farklı bu. Peki şimdi ben anlamadım. Her şarkı birbirinden çok farklı. Ay kız. Bak yine bindi. Diyordum. Biliyordum. Oh my god. Folklore. Bu şey gibi olmuş. Bir kalitelileşme oldu ya şu an. Şimdi onları atan kişi ve bunları yapan kişi aynı kişi, ben sorgularım. Bak yine modayı denemiş. Karşımızda çok zeki biri var ama. Hani bunu anladım ben ama şeyi anlamadım bu sefer. Az sevdiğimin mesela şeyi yok, çok iyi. Aa, bu arada 2020'ye geçtik. Acaba şey mi yapsak? EP'sine mi girsek? Zaten bir tane şey var. Leyla var. Dur bakayım. Melek.
Hazır değildim.
Heh.
Bir anda
Ah, morgda kalktı. Aa, bu şey değil mi ya? How I Met Your Mother'da sarı bir şemsiye. Bu sarı şemsiyeli kızı arıyordu hep orada. Evet o. Üstüne toprak attı. Karşımızda zeki biri var arkadaşlar. Zeki. Ama benden kaçmaz. Bunlar şey yani. Şaşırtma. Bu şaşırtma. Bu sanat değil. Bakın mesela Zeynep Bastık'la ünlü olan her şeyi her tuşa basmışlar. Yani bunu şey için yapıyor yani. Beni rahatsız eden o. Mesela şarkıların şeyini bulmuş. Güzel bir analiz yapmış. Güzel bir işte nereden yakalarım var. Çok var hem de. Ama dediğim gibi ilginç yani. Bunu bence müzik için yapmadığını ben nasıl anlıyorum? Şuradan anlıyorum ama şu çalışmalardan değil, şuradan anlıyorum. Aa, bu sefer bakalım ya, dur. Bunu izleyelim bakalım.
Sen bana ne kadar uzak seni yine saçmalasana. Sen de benim gibi yansan
Oo, güzel. Nice, güzel.
keşke. Yansan keşke.
Güzel ama yakaladım seni. Ama bak şunu da kabul edelim. Lebel C5 gibi değil yani. Ya da şey gibi değil. Sefo gibi değil. O da öyleydi. Hani ünlü olanı deneme. Ama bak Sefo'nun yine daha en azından bir çizgide giden bir hali var. Bu çocuk ne yapmaya çalışıyor ben anlamadım. Bence ne yapmaya çalışıyor? Bence izlenmek bence. Bir aşık mı olmuş acaba Leyla? Bakalım bir Leyla'ya. Leyla'ya bakma zamanı geldi. Leyla. <laughs>
Yollar üzerime
Yeniden bir yapılanma. Ah Leyla.
sakladım acını. Leyla
Ah Leyla evleniyor.
sana ne?
Heh. Heh. To be continued gibi. Güzel. Bu da güzel. Tam bir shapeshifter ya. Yani zeki insan severim.
Ama dediğim gibi yani yine dediğim gibi sanat için değil gibi. O beni üzdü. Bak bu da şey gibi başladı direkt. Askim. Ariana Grande Positions gibi başladı. Okey. Yine güzel bir işbirliği. Wherever You Go yine sadece şarkı. Bu da güzel. Güzel. Yanılmışım. Onun da mı yok? Oo, güzel. Yana yana izlemiştik. Güzel. Cehennem. <laughs> Aynen. Kesin seçimlerle ilgisi var. Heh, yıkık. Bu da şey gibi başladı. Bak yine üstünde kuş var. Halsey'nin Sorry'si gibi şu an. Bak yine suya düştü. Damn. Suyla alıp veremediği bir şey. <laughs>
Seni gördüğümden beri geri beynimdeki ordular sen diye yılamam.
Oo.
Bir tek sana köleyim benim.
Seçimlerle ilgisi yok. Ne yazıyor ne? Çünkü cehennemde hizmet ettim. Zaman geçirdim. Bunlar şey hareketler. Beni aşırı rahatsız eden bir sahtelik var. Bilmiyorum. Çok güzel uğraşıyor. Okey. Okey. Hani zaten bu izlenmelere de yansır. Ama izlenmelere izlenme amaç yani o. Müzik ya da sanat değil. Onu şey olarak kullanıyor sadece. Aracı olarak kullanıyor. Serdar Ortaç herhalde cover'ı. Renklensin.
Ama sonuçta biz de insanız değil mi?
Bir tane atıyor. Çünkü moda bu. Hani ben bir şeyler yanlış olduğu, bir şeyler yanlış diyorum hep sürekli. Video cennet.
Eşim benzerin benim olsun bir bulurum.
Onun hayatına bakıyoruz değil mi şu an?
Bir şey yok yetişim.
Ya ben şöyle bir şey yapacağım.
Beni çok rahatsız eden bir şey oldu bu. Yani ben niye böyle oldu bilmiyorum. Ben şu an bu arkadaşa bayılmalıydım aslında. Yani mesela o kadar kişi inceledik arkadaşlar. Neden aradım benim videosu yokmuş. Nadide. Yani bayılmalıyım aslında. Diyeceğim ki ne kadar farklı, ne kadar işte birbirinden çok işte ne bileyim hani ne güzel çalışmalar falan demeliydim. Özellikle şu başlar olmasa yani direkt mesela çok çalışmış işte şarkıları birleştirip bir albüm yapsaydı kendisi ben belki ona bayılacaktım. Ama şimdi bunun da şeyi yok herhalde. Çatma yarim. Yok. Bakın şu sonlarda hele hiç yok şu an. Aa bu ne? Backstage video mu? Acapella.
Neden hep en güzel
Ama beni gerçekten rahatsız eden bir şey var.
atıyor başını
Bu çocuğun, bu herhalde bence beraber olduğu kişi. Çok rahatsız eden, ben bakmadım, geçtim. Çünkü şöyle bir dönemdeyiz biz. Aslında bu çok güzel bir örnek oldu şu an. Mesela ben kimleri inceledim şu an bakayım. 300 abone olmuşum. Yes! Ama dediğim gibi bak The Fate of Ophelia'da da söyledim. Gerçekten müziği şu an benim gibi inceleyen hiçbir kanal yok. Hiçbir kanal. Ne anlatıyor bu insanlar? İşte hikayesi ne falan. Sefo mesela o da öyleydi. İzlenmek için yapıyordu bunu. Bak Semih Cenk öyle değil. Ama Semih Cenk'in de farklılaşmaya ihtiyacı var. Yanında kim varsa onları değiştirmesi lazım. Ben şunu çok değerli buluyorum. Şöyle bakayım bari çünkü tam bakamadım. Hani ben bu arkadaşa bayılmalıydım ama bayılmadım. Çünkü amaç çok izlenmek. Amaç orada müzik yapmak değil. Bir de gerçekten ödül ödül kazanmış ya. En çok dinlenen şarkı, en çok izlenen video. Yılın şarkısı Ela. Derdim olsun güzel. Ela güzel ama bunu izlenmek için yapıyor. E diyeceksin ki zaten amaç başka ne olabilir? Tabii ki izlenmek, tabii ki para kazanmak, tabii ki sesini duyurmak. O ayrı bir konudur. Mesela Taylor Swift'in yaptığı da odur. Bak ben Taylor Swift bütün albümlerini inceledim kendisinin. Ve dedim ki hep bu kadın Şey döneminde, şey erasında o Reputation, o işte Lover çok güzel çalışmalar bu arada. Ama diyordum ki ben hani hep sevgilileriyle gündeme geliyor, sözleri sevgililerinden oluşuyor, işte başka hiçbir şey yapmıyor. O zaman öyleydi. Ama şimdi bakıyorum bu kız gerçekten çalışıyor. Bu kız gerçekten bir şey anlatmaya çalışıyor. Bir şey yapıyor yani bu kız. Hani ben artık Taylor Swift sanat için yapıyor. Anlatabiliyor muyum? Ve ben bunu öveceğim. Ama açıkçası mesela şey benim için daha değerliydi şu an. Nerede o? Mesela Deniz Tekin'in yaptığı bıraksa bile müziği bence daha değerliydi. Büyük Ev Abluka'da ilginç bir deneyimdi. Adamlar güzeldi. Bak o da bitti. Adamlar da bitti sanırım. Ya da tekrar toplanıyor. Ya grup çok zor dediğim gibi. Onu Fatma Turgut'ta da söyledik. Yüzdeyken konuşuruz güzel. Onlar yani yüzdeyken konuşuruz bile bu kadar izlenme içinde değildi. Peşinde değildi yani. Ben o kadar söyleyeyim. Hani bu insanları bence şey yapmalıyız yani biz. Ayırmalıyız. Blackpink de öyle mesela. Aşırı moda olanı deneme var. Çok izlenme var. Amaç farklı yani orada. Ama bu izlediklerimin hepsi içerisinde Reynmen çok zeki. Yani ben dediğim gibi büyük bir ihtimal beğenecektim yani. Bu kadar insan incelemesem işte niçin yapıyorlar, ne anlatmaya çalışıyorlar falan. Hani bunların peşinde olmasam bakışta ya çok çok yönlü, çok güzel çalışmaları olan biri aslında. Ama o çok güzel, çok farklı, çok bilmem nenin arkasında sanat yok. Büyük bir çaba var ama sanat yok. Bunu söyleyebilirim. Çok insan var, çok abone var ama sanat yok. Eminim yani olmadığını. Ve ilerlemeyeceğine eminim. Niçin komik şeyler varken yani bir videoda bilmem neler kazanmak varken bu çocuk otursun da sanat yapsın ki? Haklı, o da haklı. Böyle single'lar atar. Modayı dener falan. Zaten piyasada bulunur. Yani çok bir çabaya gerek yok. Aynen Zeynep Bastık da öyle yani. Niye bu kız otursun da şarkı yazsın da bir albüm yapsın da niye yapsın? Niye uğraşsın? Gerek yok ki. Zaten ne atsa biz beğeniyoruz falan yani. Abi ben herhalde bu kanalda gerçekten sanat bulamayacağım ya. Özellikle Türkçe olanlar. Bence bırakmalıyım ben artık bu işi ya.
Yani izlenmeniz batsın. Hani sanattan bir kopun ya. Bir müzik yani ben aşırı umutsuz bir şey görüyorum ama bu kadar alkışlanmaya, onların alkışlanmasına tepkiliyim. Çok da çabalıyor çocuk aslında ama aması var. Sefo'da da yine böyle benzer bir şeyle bitirdim yani. Hani onda çünkü izlenme için de. Şey çok belli oluyor. Sanat için mi yapıyor? Ne için yapıyor? Müzik için mi? Farklı şeyler mi deniyor? İşte bilmem ne yok yani. O yok. Bir de ona müzisyen falan diyoruz ya. At sözleri, at işte moda olanı dene. Çok sıkıldım. Bu değil yani. Bu müzik değil. Bu bence ayrıca Işın Karaca'ya da katılmıyorum. Ela güzel bir parça. Manipüle etmek, yani şöyle manipüle etmek. Bu modadır. Bu çocuk da bunu yapıyordur. Biz bunu asla şey diyemeyiz yani. Bu çocuk başarısız da bu çocuk işte müzisyen değil. Müzisyen ama Işın Karaca gibi çok değerli sanatçıları gölgede bıraktığı için, gerçekten yetenekli olan insanları gölgede bıraktığı için ben kızgınım. Yani ben dinlensin canım bana ne yani. Sevilsin, dinlensin. İşte çok farklı şeyler yapsın, okey. Çalışıyor çocuk. Onu izleyeceğiz ama Işın Karaca gibi çok bu işe senelerini vermiş. İşte senelerce kuluçkada yatmış. Gerçi Işın Karaca'yı da ben çok beğenmiyorum. Ama kadın çabalıyordu yani. Kadının yani müzik adına çabalıyordu diyeyim. Anlatabildim mi? Yine yani çabasını beğenmek zorunda da değilim. Bu çocuğu mesela beğendim de ne oldu? Amacı başka bu çocuğun yani. O beni çok rahatsız etti. Umarım iyi niyetimi aktarabiliyorumdur. Yani ya çamur atmıyorum ben şu an ona. Sadece başka bir şey de yapamaz bu çocuk. O da müzik yapacak. O da izlenecek. Yani yapacak bir şey yok şu an. Çalışıyor çünkü. Onu izleyeceğiz, dinleyeceğiz ama dediğim gibi müzik için yapmadığını şuradan ben anlıyorum. Diskografiden. Hiç yok. Single, single, single. Dinlenmek için. Zaten 2020'lerin sanatı da bu yüzden kötü. Ah.
Bu insanlar şey, müzik bu insanların eline düştü yani. Yapacak bir şey yok. Çok dinleniyorlar. Goy goy. At sözü arkaya. Güzelce süsleyeyim ben onu. Zaten ne atsam izliyorlar. Oo. Oha. İnşallah. Üzgünüm.